Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Sağlıklı yaşam, estetik ve hücresel gençleşme insanlar tarafından gördüğü ilgiyi her geçen gün artırıyor. Bu yönde yapılan bilimsel çalışmalar sonucunda geliştirilen tıbbi ve medikal uygulamaların sayısı ise giderek artıyor. Peki rejeneratif tıp ve medikal estetik alanında son yıllarda dikkat çeken eksozom nedir?
Egzozomlar hücreler arasında haberleşmeyi sağlayan minik kesecikler. Aslında vücudumuzdaki bütün hücrelerde, daha doğrusu yaşayan bütün canlıların hücreleri arasında egzozomlar var ve bunlar haberleşmeyi sağlıyorlar. İçerisinde büyüme faktörleri var, e, m R N A, mesajcı R N A var, sitokinler var ve bunlarla hücreler arasında iletişim sağlanıyor. Egzozom tedavisi de e, güncel olarak rejeneratif tıpta, yani yenileyici tıpta en çok kullanılan, daha doğrusu yeni yeni kullanıma giren ve hakkında uzun yıllardır en çok çalışma yapılan konuların başında geliyor. Egzozom rejeneratif tıpta kullanılıyor dedim. Yani yenileyici tıpta aslında bir sürü alanda kullanılıyor. Eklem hastalıklarında, kadın hastalıklarında, nörolojik hastalıklarda birçok alanda şu anda deneniyor. Hakkında birçok çalışma var. Ama peki bizim konumuz estetik tıp. Estetik ve kozmetik dermatoloji. Biz nerelerde kullanıyoruz? Biz e, cilt gençleştirme, yara iyileşmesini e, onarma, saç dökülmeleri, leke tedavileri, aslında dermatolojik olarak bütün alanlarda kullanabiliyoruz. Hatta egzozomla ilgili güncel çalışmalar atopik dermatit, sedef hastalığı gibi hastalıklarda da egzozomun yeri olduğunu gösteriyor.
Yeni nesil hücresel uygulamalarla estetikte genç görünüm ve doğal sonuçlar elde edilmesi hedefleniyor.
Şimdi ben ne dedim? Egzozomlar bütün hücrelerde yer alan haberleşme kesecikleridir dedim. Dolayısıyla bizim kullandığımız egzozomların hangi kaynaktan elde edildiği önemli. Altın egzozom kolostrumdan elde ediliyor. Nedir kolostrum? İlk ağız sütü olarak biliriz. Hani bu mutlaka çocuklarımıza verelim, bebeklerimize verelim. Onu bütün hastalıklardan koruyacak, en hızlı e, büyümesini sağlayacak, iyileşmesini, dünyadaki çevresel şartlara adapte olmasını sağlayacak süt. O sarı süt, ilk ağız sütü dediğimiz kolostrumdan elde ediliyor ve böylece büyüme faktörlerinden zengin, mesajcı m R N A'dan, sitokinlerden zengin bir e, egzozom elde edilmiş oluyor. Ancak altın egzozom sadece saf egzozom içermiyor. Bununla birlikte içerisinde peptitler, büyüme faktörleri, hyaluronik asit, yani ihtiyaca göre cildimizde kullanmak istediğimiz bütün ürünler kombine ediliyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.